Safranbolu Konarı Gölü'ne yaptığımız dalışta ülkemizde oldukça nadide görülen bir su kaynağı ile karşılaştık. Kayıt altına almayı başardığımız görüntüleri görenler oldukça heyecanlandı diyebilirim. Tüm mevsim şartları göz önünde bulundurulduğunda Konarı Gölü'nün sabit 24 santigrat derece sıcaklığı bulunmaktadır. Bunun yanı sıra göl sularıyla beslenen çevredeki bahçelerin etraftaki diğer bahçelere nazaran ve daha çok mahsul vermesi de oldukça dikkat çekicidir. Karabük Üniversitesi olarak gölün bilimsel ve turistik değerlerini göz önünde bulundurarak araştırılması hususunda çalışma başlattık. İlerleyen zamanlarda akademisyen hocalarımızdan Profesör Doktor Tülay Ekemen Keskin hocamız tarafından ileride düzenlenecek bir proje kapsamında bilimsel araştırmalar yaparak göl hakkında çalışma yapılması planlanmaktadır. Hocamızın da belirtmiş olduğu gibi suyun kimyası ve izotop analizleri yapılarak Konarı Gölü'nü besleyen kaynakların ana akiferin hangi kaynak gruplarından geldiği, hangi yükseltilerden ve hangi dağlardan beslendiği, suyun yer altındaki dolaşım süresi ve suyun yaşı gibi bilimsel veriler de elde edilecektir.
Tüm çalışmaların sonucunda Konarı Gölü'nün neden sabit 24 santigrat derecede olduğu ve jeotermometreler yardımıyla ana rezervuarın hangi derece sıcaklıkta olduğu, daha sıcak olup olmadığı gibi verileri de öğrenmiş olacağız.